Gel gel kalk.
Where are you going? Can you see passport?
Aa var.
Polis sokakta kaçak mülteci aradı. Kimliksiz, kayıtsız kim varsa hepsini topladı.
Passport.
I have my rendezvous today. Only 2 days my resident.
Alalım arkadaşlar.
Gel gel.
Alalım arkadaşlar.
Ne çıktı kanka?
Bir tane telefon, bir tane de şey.
Şazip mi?
İstanbul kart.
Minibüsler, polis araçları sokak sokak toplanan kaçak göçmenlerle doldu taştı.
Abi ne pasaport?
Emniyet İstanbul'da yaklaşık bir aydır yabancı uyrukluları denetim altına aldı.
This is normal.
Normal, routine control.
Özellikle Fatih'te polis denetimlerini çok sıkı tutuyor. Caddelerde, meydanlarda sürekli devriye geziyorlar. Yabancı uyruklu kimi gördülerse durduruyorlar. Kimliğine, pasaportuna bakıyorlar.
Where are you from?
İran.
İran. Passport.
ID card, passport.
Tamam.
Onların izni vardı. Fakat aralarındaki yüzlercesi kaçak çıktı.
İsim ne senin?
Ali İbrahim.
Geç şuraya geç.
Polis kimliği olmayanları tek tek gözaltına aldı.
Alalım arkadaşlar.
Gel gel.
Alalım arkadaşlar.
I have my rendezvous today.
No.
Bulunduğumuz noktaya sürekli polis araçları geliyor ve hepsinin içerisinde de düzensiz göçmenler var. Polis minibüsünün içi sığınmacılarla doldu. Hiçbirinin üzerinde ne kimlik ne de pasaport var ve birazdan hepsi geri gönderme merkezine götürülecek.
Sadece Fatih'te 30 günde 13 bin kayıtsız yabancı tespit edildi. Hepsi de sınır dışı edildi.